Şöyle bakalım. 11 Haziran saat 5:24. Tam gün doğumuna doğru geldik. Bakalım nasıl bir av olacak. Bir tane geliyor, bakalım nasıl boy. Evet, fena değil. Fena değil. Güzel aslında. Senin bir de fotoğrafını çekelim bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım bir tane daha. Fena değil. Gel bakalım. Dur dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Oo, çok güzel boy.
Of, güzel boy harbiden ha. Çok güzel boy. Biraz kirlendi ama. Haydi bakalım. Roket. Bir vuruş var. Geldi. Geldi. Çok ufak bir boy. Çok ufak bir boy. Şurada da su yılanı var. Su yılanımız gitti. Kötü girmiş. Çok güzel fikirler vardı ama bu durgunluk, bu balıkların isteksizliği bu fikirlerimi... Aha vurdu. Oo. Renk seçimi çok önemliymiş ya. O yani nasıl bir boy bakalım. Gerçekten beyaza geçer geçmez iş yapması tesadüf mü bilmiyorum ama çok güzel bir tane geldi. Güzel kafa atıyor. Ortalama bir boy. 25 30 santim civarı diyebiliriz galiba. Yemi de attı zaten kendisi. Dur bakalım seni bir özgürlüğüne kavuşturalım.
Fena bir boy değil aslında. Şöyle bakacak olursak kendi kendine mi gideceksin? Ben de bırakacağım zaten seni. Durursan şayet bir fotoğraf çekip şöyle ben de bırakmayı düşünüyorum zaten seni. Salımını gerçekleştirelim bakalım. Bu arkadaşın da gitmeye biraz istekli bir arkadaş ama çok istekli. Ufak bir tane daha geldi. Çok güzel. Aksiyon kamerasının şarjı bittiği için telefona geçtik. Şarj edip devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hoppa. Burada karşılaştık. Denk geldik. Melih abi bota gitti. Hadi bu da Melih abi için gitsin bakalım. Evet, bir salım videosu daha. Güzelliğe bak, güzelliğe. Gidiyorsun şimdi, hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yeni challenge başlıyor. Challenge şu şekilde: 15 atış veriyorum. 15 atışın sonunda balık alamazsak, yani vuruş dahil değil, kıyılatamamış olursak, en az bir perch'ü kandıramazsak avı sonlandırıyorum. İlk atışımız gerçekleştirildi. Bakalım. Hafif balıkların dipte olduğunu düşünüyorum çünkü daha akşam suyu da başlamadı ama sanırım akşam suyuna kalacak enerjiyi idareli kullanma işini çok iyi başaramadık. Birinci atışımızı yaptık. Atışların hepsini tek tek verir miyim diye düşünüyorum. Vermem herhalde. Çok uzun olabilir. Bakalım, belki üçüncü atışta gelirse neden vermeyeyim? Yok. Bir kayalık olduğu için hafif sürtünerek de geliyor dibe. 2. 2 de gitti. Hemen dibe oturduğu için orada sığ bir bölge. Çok beklemiyorum. Güneş de iyice bastırdı. Şu an henüz 2'deyiz.
Yani saymaya başladım ya. Balıklar zıplamaya başladı. Zıplayanlar büyük ihtimal perch değil. Perch'lerin çok zıpladığını düşünmüyorum ama. Kasna olabilir. Belki sazan olabilir. İkinci atışımızı da yaptık. Şimdi atış sınırlı olduğu için güzel bir temizlik yapalım yemimize. 3 gidiyor. Ya bu atışı çok inanarak atıyorum ama çok ümitli olduğum bir atış. 3. Nedense 3'ün beni üzmeyeceğini düşünüyorum ama üzdü bile galiba. Üzmedi ya. Gerçekten içime doğmuş 3. Neyse artık <laughs> 3'te balığı gerçi kıyılatamadık. Erken konuşmamak lazım. 3'te aldığımıza göre bir 15 atış daha şans verebiliriz. Çok büyük bir boy değil. Yani 15-20 santimlik bir boy. Bu güzelliğin salımını gerçekleştirelim bakalım. Ufak abilerini çağır. Yani bu videoda abone olan herkes için gelsin. Ya da tahmini 3 olan herkes için gelsin. Hadi bakalım. Hoppa. Biraz hırpalandı ama gidecek, gitti.